Dört kişi var altında bunun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Solda fazlası var, fazlası var.
dört mü var? beş kişi var.
Fazlası var.
Sesin niye çok geliyor abi ya?
Ben niye böyle gene kötü indim ya? Sesimi ayarlarsın, önemli değil.
Biz niye buraya indik ya?
Nasıl buraya? Bizim mekan abi bura zaten. Yasin abi adam indi.
Yok.
Yasin abi direkt sana adam indi.
Duydum, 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 duydum.
Ay bekleyin abi, ben bir senin sesini kısmam lazım.
La şimdi mi kısıyorsun sesi?
Oyundan duymuyor, sesin gelmiyor ki abi. Ay şey, oyunun sesi gelmiyor senin sesinden.
O ne la?
Kulaklığımı takmadın, ne yaptın abi?
Kulaklık, nasıl kulaklık takmıyorum kardeşim?
Biri daha indi yanıma.
Yasin abi yapacak bir şey mi? Silahım da yok. Ulan arka, ha buldum.
Yok yok, ge- gelmeyin buraya zaten.
Bana bir infolasana tam neredeler?
Bak biri burada. Camları kırıyor. Bir tanesi de şimdi işaretleyeceğim tam tersinde. Sen, sen var mısın orada ya? Ben, tamam başka adam yok. Bu tarafta var sadece.
Bir dakika. Sana oynadım. Arkaya hiç bakmadım var ya.
Yanındayım.
Burada adam. Önümüzde adam var.
Evet.
Ee?
Gidiyor. Lütfana lütfana gidiyor. Bırak.
Sanırım Kerem'e doğru gitti ya o.
Vallahi zaten benim burada herkes var abi ama.
Bırak dikkatli oyna.
En son buraya gelmiş adam biri. Ya en son siz burada aldım. Kerem sana gelen var mıydı aldığın?
Vallahi ben iki kişi, üç kişi öldürdüm.
O zaman tam Kerem'e doğru geçti. Kerem birini vurdu.
Ateş ediyor önünde.
Tamam döndüm. Odaklanamadım ya. Gözlerim çok şey doğru.
U B P bak önünde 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 şurada şurada.
Çukurda mı?
Duvardan atladı önümüzde. Önümüzde tam önümüzde duvardan atladı. Evin içinde.
Evde aynen gördüm.
Burada. Biri daha var.
Balkon. Çatı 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 çatı. Çok iyi.
Çatı düştü.
Önümde biri bayıldı.
İçeride var bir daha. Kapı arkası. Şurada.
Kerem.
Aa ulan buradaymış adam.
Dikkat et.
Canı çok az abi var ya. Yok canı, iki baygın var orada.
Aldım aldım aldım.
Bomba attım içeri, oraya girme.
Sizin sesiniz çok geliyor. Hiçbir şey duymuyorum.
Tamam kız abim o zaman. Mavi alan var.
Şu an onu ayarlıyorum.
Tamam.
Dışarı mı düştü? Yok tamam.
Birini düşürdün. Bir daha olabilir belki. Bırak. Girme, bir bomba daha atayım arkaya.
Bir, bir, kişi, bir kişi daha vardı. Bir kişi daha vardı.
Bir bomba daha attım.
Üç baygınlığı var abi, ona göre işte.
Girelim mi?
Oyna abi. Aç lan kapıyı.
Biri var arkamı, arkamızda biri var ama bot herhalde o. Yukarıdayım.
Bot düşük oyna abi.
İçerideyim. Biri sürünüyor bir yerde.
Yerde abi altta. Aa bot bot ama bot. Benim vurduğum bot. Buraya iniş olabilir. Kerem'in lootunun güzelliğine bakar mısın?
Niye bakıyorsun abi, geliyorum.
Ana. Doğru pardon sorry. Beril aldım ya sadece sıkıntı yok.
Gelemeyebilirim, okula ineceğim.
Sen okula inme safe bir yere in, arabaya bin gel bu tarafa kardeşim. Kerem neredesin?
<laughs> Direkt Tokyo'ya gidin abi.
Önünde niye sis var?
Ben attım.
Nerede adamlar?
Valla karışık sıkıyorlardı abi de.
Solda cam kırıldı. Yasin abi yerine geçsin abi.
Anladım.
Ke- Sana mı sıkıyor Kerem?
Yok. En sol ev dolu.
Kerem şurada.
Üstte miydi Burak?
Bir dakika. Burada burada.
Burada ulan nasıl vuruyor bu? Kaskım da elimde, cam bile gitmedi.
Ya Yasin abi şuraya bomba atsana. Tam buraya bomba at. Tam buraya bomba at. Bekleme direkt bombayı çek at.
Attım.
Tam çok iyisin. Bekle. Öldüler. Patla artık. Ha, gel abi tut beni. Tut abi seri tut. Seri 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 seri.
Var ya o çok şansa bağlı öldük abi ikimiz de.
Ben benim o kadar tersimden çıktı ki.
Dedim ha yetişemeyeceğim ha size. Vallahi billahi. Dur lan sen. Bekle yerde.
Yerde bitirmeyin abi.
Ama böyle tarıyordum var ya abi. Allah şükür ya, bitirdi sonunda. Ben mumyayı geri alayım da. Donum nerede?
Beni almadın. Beni almadın.
Benim eski mumya gibi oldu ya, don yok.
Don drop düştü lan. Verdin o A V M'yi.
Eh, M K var abi.
M K da olur.
Tamam, A U G çıkacak abi.
Avuk da olur. Fark etmez.
Sis atıyorum.
A U G ya, A U G.
Avuk çıktı. sekiz var.
Güzel aldım.
Ana ben niye şey yaptım ya? Mumyanın üstünü niye attım ben?
Alacaksan döneyim geri.
Yok abi. Zaten üstü var zaten kıyafetin. Benim bir esrar yükseltmem lazım o kadar.
sekiz bıraktım bagaja.
Araba sol tepe. Önünüzde.
Solda gidiyor.
Sıkmayın abi. O araba gider de Toros burada gidemez. Kerem kanıtı deneyebilirsin. Açısı çok iyi.
Esrar var abi.
Düze bir çıksın lastiklerini alacağım.
Çok zor abi.
Yakalarsın sen onu.
Kerem bir iki üç deyince arabaya, arabaya geçsene. Dur nereye gidecek ona bakayım.
Bir dakika abi.
Geç abi. bir, iki, üç geç.
Kaçıyor bu ya. Tek herhalde. Kimse sıkmadı daha.
Görmüyorum.
Önünde.
Lastiği göremiyorum ki.
Aa,
On, onun
Patladı.
biz de patladık.
Allah biz de patladık. Araba kaldı orada, yapıştır. Yapıştır yapıştır.
abi gidiyor, atla atla.
Gel abim gel, neredesin? Sür.
Abi önündeyim abi.
Tepede niye duruyorsun kardeşim? Düzgün dursana.
Önünden araba geçti bir daha. Sola doğru da araba gitti. Tam önünde.
Tamam Yasin abi sakin, sakin Yasin abi, sakin abi. Senin ses çok fazla bu arada, fark et. Kerem internetine sokayım kardeşim. Ver le şu arabayı bir.
Abi gene aynı ya.
<laughs>
Ver. Yan yan gidiyoruz.
Nasıl yan yan gidiyoruz abi?
Bir araba geçti ama bir tane daha.
Önümüzde durmuş araba, önümüzde durmuş.
Önümüzde. Sağda sağda sağda. Koşuyor. Düştü. O tekmiş aynen.
Ne oldu benim eğimime?
Bırak.
Benim eğimime ne oldu?
yüz otuza beş arkadaş, bu ne?
<laughs> Ya bir araba daha geçti ama nereye gittiğini bulamadık onun.
Benim M S niye o kadar yüksek arkadaş? Çok şeyde bağlı değil aslında ama.
İlla internet çok şey bağlı olduğunda değil. Bağlandığı zaman kesin gider.
Let's go.
Telefonu çıkartayım. Telefon bağlı mı? Yok, telefon da bağlı değil. Bir abimin bir abla şey. Abimin, annemin, benim tablet bağlı. Başka hiçbir şey bağlı değil.
Daha ne olmasını bekliyorsun ki? Mahallem bağlansın.
Üç tane şey bağlı abi. Üç tane şey az şu an.
Ama internetin hızlıysa az olur.
Drop gidiyor. Drone şurada. Drone şurada. Şurada bir yerde durdu drone. Orada adam olabilir büyük ihtimalle.
Bence biz polise gidelim abi, boş ver.
Alalım şurayı.
Polis doludur gibime geliyor ama.
Bakan yok.
Dolu.
Lan.
Nerede gördünüz adamı?
Tepede abi ya.
Bir bomba salladım, geri gelirse şaşırmayın.
Ben altlarına girdim.
Nasıl attım ya? Ta binanın arkasına gitti. Girdim içeri ben.
Öldü.
Helal sana be. Adam ya. Al sana bombe dedi. Dikkat et, bir daha olabilir.
Oha, ne yapmışsın oğlum sen buraya böyle? Barikat mı kuruyorsun?
Karşı Toki'den adam attı, ona odaklanın. Tamam, birini öldürdünüz bitti. Öbür tarafa odaklanın. Bak yanınıza fişek batıldı.
Geçemedik. Adam şurada.
Havadan gelen var.
Onlar takım. Üç badisi var.
Vurun abi onu.
Ben şunu bir yakıcı takayım abi de.
Çok yedi, çok yedi, düştü. Çatıdaki düştü. Şey aman düşen. Bir tane daha düşüyor. Bırak.
Dikkat edin.
Abi benim yükseltmeyi sen mi aldın? Burak abi yükseltme sana gitti benim.
Al Kerem, adamla uğraşıyor. Ona bir vursana, yükseltmeyi hallederiz abim lan. Bak adam indi şimdi, biraz sonra gelip vuracak seni.
Para yok abi, yeni para oldu.
Oğlum sen nasıl görüyorsun beni? Bir kaneti yok mu burada?
Araba.
Yanarak bayıldı.
Bir şey alamıyorum.
Şuraya dikkat edin. Açıktan koşan var lan.
Sen ne yaptın? Geldin buraya bıraktın, belli mi aldın? Sağdaki drop'u kolluyor.
Ee, şunu atamayız. Niye atacağız?
Oo. Aa, adam ikimizi, ikimizi de döktü.
Nerede la bu?
Ne ya?
Bakın farkınızda mısınız ben şu anda neredeyim? Gördünüz mü?
Evet.
Adam sıkıyor, sesi geliyor bana.
Ama o kadar hızlı düştü. Aynen adam sıkıyor. Bizi nasıl mermi buldu onu da anlamadım yani. Kaç yüz kilometreden sıkıyorsa o.
Nasıl adam yerine sıktı onu görürüm az sonra.
O binalardan oradan sıkıyor galiba ya.
Lan.
<laughs> Ben öleceğim ya, bir şeyi dolduruyor bak Burak abi. <laughs> Ben öleceğim ya şimdi sen beni kurtaracaksın değil mi?
Neyi?
Fişek atacağım bana.
Yok. Kırmızı kırmızı mermi söyleyin.
Atlayacağım dedi ya.
Kırmızı mermi seri abi.
Para yok ki.
Bende var, bende var. Ben söyledim.
Ne kadar ne kadar paranı var Kerem?
altı yüz.
İki tane söylüyorum.
altı yüz mü? Şu Yasin abi at üç yapsın.
Söyledim buraya.
Ya da o parayı al. Üçüncüyü söyle.
Al paraları. Bir canımı fulleyeyim.
İşaretime bak.
Adam bir yerine sıktı. Ya göstermiyor ya da başka yerde biz görmüyoruz.
Benim de A V M var.
Burak sen şey söyledin değil mi?
Kırmızı. Al abi, dronlarda kırmızı var. Hepsini at havaya.
Ben aldım, at atacağım abicim şimdi.
Ama atamazsın. Alan geldi.
At. Çıkalım mı?
Aldım bütün kırmızıları. üç tane olması lazım.
Hepsine üç tane, üç tane, üçünü de aldım ben de.
Tamam. üç değil, bir tane daha varmış bak abi burada.
Bende ama iki artı bir yazıyor şu anda.
Al abi. Şunu da al. Şunu da al abi.
Düşman konumu bulundu.
Tamam. Tamam onu da aldım. Allah'ım bu fişeklerle bana yardım et ya Rabbim. Burak bütün fişekleri bana verdi. Gidelim mi biz buradan?
İniyoruz.
Artık.
Direkt alana.
Yerden bir yerine smoke attılar.
Tam Spider-Man gibi atladı vallahi.
Önümüzde smoke vardı.
Sağ Toki'de adam vardı en son.
Aynen.
Kayanın arkasında adam mı var? Aynen, kayanın arkasında adam var.
Al Kerem onu.
Bunda.
Al.
Anana uğradığını. Uzaktaki vurdu. Nasıl denk getirdin lan hepsini ese? Vay anasını.
Yasin abi kırmızı rahat.
Ben şu camı da kapatayım ben şimdi. Ben de. Çekiyorum bunu.
Bitir bitir.
Öldü zaten. Öldü. Kaskına vurmuş muydu beni?
Geldi adam geldi.
Nerede abim?
Önümdeki evde.
İşaretime bakın.
Soluna oynadı. Yok oynamadı.
Yok ölmemek için yemin etmiş adam. La Beril düştü la.
Bu ne be?
Yasin abi karşı evin çatısında gösterme.
Büyük binanın değil mi Burak?
Evet evet onun çatısında iniyorsun. Sol evimizde de hala iki kişi var.
Soluma geldi. Ha bu şey geldi, tamam pardon.
Kerem Kerem. Kerem loot'unu seri yap. Yasin abi yan yana durma. Bombaya düşeriz. Açılı dur.
Tamam abisi. O soldaki çocuklar sağa mı geçti Burak?
Geçecekler abi biraz sonra.
Biri hala çattı, biri sisliyor. O da bu tarafa doğru geçecek. Sıkıntı yok. Nereden geçebiliriz? Geçemeyiz biz. Bizim arabamız var mı burada? Var. Çık lan. Aynen adamsın. Gel sana bekle.
Bekliyorum abi.
Ya arkadaş sabahtan beri gösteriyorum göster diye.
Bitti takım.
Tamam.
Takım bitti.
Geldi Yasin abi de.
Sizin o taraf olması lazım. Yasin abi oradan görüşün yok.
Hadi be, bir canı var ya.
Duvardan bu tarafa atlasaydın ya.
İki kişiler. İki, iki kişiler abisi. Şeyin yanına, evin içine girecektim. Kafa kafaya kaldık adamlarla ya.
Sıkıntı yok.
İki kişiler ya. Orada.
Full ekip.
Koşuyor açıkta. Bırak.
Ya nasıl alan dışıyım ben?
Düştü düştü. Bırak, saman bul kendine, bırak. Önünde yatıyor galiba.
Bak ki önünde yere yattı.
Ö, yatıyor.
Gördüm bir saniye.
Bir molotof atsana şuna, kalksın. Bak. İki çekiyor. Kalk.
Kalk git annenin kucağında yat.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.